Bizim kültürümüzün şehirlerinde zenginle fakir, ümmiyle alim, zahitle serkeş, patronla işçi aynı mahallede yan yana evlerde bir ses işitimi mesafede oturabilmektedir.
Yatay mimari anlayışıyla aile, mahalle ve komşuluk kültürünü yaşatan yeni sosyal konutlar inşa ediyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın koordinasyonunda, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın destekleriyle her yıl yüz bin yeni sosyal konut projesini başlatıyoruz. Dar gelirli vatandaşlarımız yeni yılda yüzde on peşinat, iki yüz kırk ay vade ve sekiz yüz doksan dört liradan başlayan sabit taksitlerle ev sahibi oluyor. yüz bin yeni sosyal konut başlıyor.
Sayın Noterim, değerli basın mensupları ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Denizlili hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın koordinasyonunda, Hazine ve Maliye Bakanlığımızın destekleriyle seksen bir ilimizde yatay mimari ve mahalle konseptine uygun yüz bin yeni sosyal konut projeleri kapsamında yer alan Denizli Çivril Toplu Konut Projesi'nin kura çekilişine hoş geldiniz. Kıymetli Denizlili vatandaş, vatandaşlarımız, koronavirüs tedbirleri çerçevesinde kura çekilişlerimiz vatandaşlarımızın katılımları olmadan noter huzurunda yapılmaktadır. Kura çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi sosyal medya hesapları Facebook, Twitter, Instagram ve YouTube'dan canlı olarak yayınlanmaktadır. Kura çekilişine geçmeden önce kura hakkında size kısa bilgiler vermek istiyorum. Çekilişimiz üç artı bir konutlar için yapılacaktır. iki artı bir konutlarda konut fazlalığından dolayı tüm başvurular hak sahibi olmuşlardır. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Kontenjan gereği konutlarımızın yüzde onu şehit ailelerimize, yüzde beşi engelli vatandaşlarımıza ayrılmıştır. Şehit ailelerimiz ve engelli vatandaşlarımız için kura çekilişi yapıldıktan sonra kalan başvuru sahiplerine ikinci bir şans tanınarak diğer kategorisine eklenmek suretiyle çekilişimiz devam edecektir. üç artı bir konutlarda yüz otuz iki konut için toplam başvuru sayısı dört yüz otuz altı adettir. Şehit ailelerimizden iki adet başvuru bulunmaktadır. Kontenjan gereği kendileri direkt olarak hak sahibi olmuşlardır. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İsimlerini kura başlangıcında aktaracağım. Engelli vatandaşlarımızdan on beş adet başvuru bulunmaktadır. Kontenjan gereği kendi aralarında yedi adet hak sahibi belirlenecektir. Kalan başvurular diğer kategorisine eklenerek engelli vatandaşlarımıza kura için ikinci bir şans verilecektir. dört yüz on dokuz adet diğer kategori başvuru, başvurusu bulunmakta olup yüz yirmi üç adet hak sahibi belirlenecektir. Kura çekilişlerimiz Ankara on beşinci Noterliği denetiminde yapılmaktadır. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sayfası w w w nokta toki nokta gov nokta t r adresinden akşam saatlerinde ilan edecek, ilan edilecektir. Hak sahibi olamayan başvuru sahipleri yatırdıkları ücretleri üç iş günü sonunda yatırdıkları bankaların şubelerinden iade alabileceklerdir. Kura çekilişlerimizin şimdiden tüm Denizli hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Kura çekilişimize üç artı bir konutlarda şehit ailelerimizden gelen iki adet başvuru bulunmaktaydı. Kontenjan gereği kendileri direkt olarak hak sahibi olmuşlardı. İsimlerini seslendirerek başlamak istiyorum. Adife Kutlu, Ruşen Karlı, hayırlı uğurlu olsun efendim. Engelli vatandaşlarımızın kategorisinin kurası ile devam edeceğiz. Engelli vatandaşlarımızdan on beş adet başvuru bulunmakta, yedi adet hak sahibi belirleyeceğiz. Noterimiz hazırlıklarını tamamladı. üç artı bir konutlarda engelli vatandaşlarımızdan gelen on beş adet başvuru içerisinden yedi adet hak sahibi belirleyeceğiz. İlk kuramız çekildi. Hamdi Kandemir, Süleyman Işık, Muhammed Serin, Aygün Arslan, Ramazan Kaçmaz, Süleyman Küpelioğlu. Evet kıymetli Denizliler, Denizli Çivril üç artı bir hak sahibi belirleme kuramızla engelli vatandaşlarımızın kategorisi içerisindeki son hak sahibimizi belirliyoruz. Özer Çandır, hayırlı uğurlu olsun efendim. Engelli vatandaşlarımızdan hak sahibi olamayan başvurular diğer kategorisine eklenerek engelli vatandaşlarımıza ikinci bir şans verileceğini hatırlatmak istiyorum. Diğer kategorisi içerisinde dört yüz on dokuz adet başvurumuz bulunmakta. yüz yirmi üç adet hak sahibi belirleyeceğiz. Noterimiz hazırlıklarını tamamladı. Denizli Çivril üç artı bir hak sahibi belirleme kuramızda diğer kategorisi içerisindeki ilk hak sahibimizi belirliyoruz. Abdülkadir Oza, Rafet Vural, Hüseyin Çorbacıoğlu, Hüsnü Oruç, Halil İbrahim Durmuş, Esat Bozdağ, Sevgi Bekar, Ayşegül Erdem, Yahya Enes Çelik, Yusuf Muslu, Mustafa Kürşat Karakurt, Mehmet Kösen, İsa Korkmaz, Gülşen Ay, Halil Işık, Muhammed Tekin, Halil İbrahim Uçar, Emrah Eroğul, Hamit Karabulut, Mukadder Tün, Naciye Çörekçi, Ebru Haydan, Selahattin Karataş, Tayfun Ulusoy, Zübeyde Şahin, Elvan Sarı, Keziban Kırbaç, Sezgin Gül, Mehmet Bayram, Songül Perşan, Mustafa Karakaya, Yalçın Sarıkaya, Mustafa Burak Türk Yılmaz, Sabri Sarıkaya, Yakup Ahmet Şahan, Halime Pala, Cüneyt Aydoğmuş, Emine Gülal, Ömer Özen, Mustafa Akgün. Evet kıymetli Denizliler, Denizli Çivril üç artı bir hak sahibi belirleme kuramızda ellinci hak sahibimizi belirliyoruz. Bilal Gümüş, Mustafa Kandemir, Hasan Işık, Yaşar Menteşe, Mehmet Ali Aydemir, Meryem Öz, Gülizar Akkoyun, Ekrem Köroğlu, Huriye Gedik, Adviye Baba, Çilem Yavuz, Umut Daşkın, Cennet Toran, Ali Osman Vural, Mertcan Sakallı, Gamze Bayram, Hatice Karabiga, Ayten Yavuz, İbrahim Bağış, Burak Akar, Selma Tombak, Figen Altınbaş, Safiye Demir, Gülhan Tura, Selman Karayaşi, Vasfi Seyman, Dündar Çelik, Gökhan Tunçel, Nedret Demirhan, Niyazi Bulut, Osman Ersöz, Nazire Tortop, Ömer Kaça, Yüksel Kaplan, Mehmet Dinç, Levent Türk, Güler Şener, Recep Altındağ, Osman Türkmen, Muhammed Erkan, Ozan Avcı, Abdullah Dağtekin, Şaban Çelik, Ayşe Çivril, Ramazan Aslan, Hacer Kammerer, Hatice Garip, Asuman Karakaya, Sancar Erkan, Ayşe Kaygısız. Evet kıymetli Denizliler, Denizli Çivril üç artı bir hak sahibi belirleme kurasında yüzüncü hak sahibimizi belirliyoruz. Muhammed Demirgıran, Abdullah Öz, Murat Ün, İlyas Selçuk, Ayşe Kaçmaz, Taygun Şenkal, Sefa Karadeniz, Bilal Başbuğ, Serap Sofulu, Ümmü İyilikçi Mutlu, Emine Dican, Ömer Cengiz, Hatice Han, Mehmet Akkaya, Aytekin Ergül, Selver Ünal, Serdal Evliya, İbrahim Karaçoban, Özgür Özkalkan, Hüsniye Kara, Hasan Atar, Sevgi Karaçolak, Kamile Oruç, Gülizar Evliya, Osman Kocakaplan, Mehmet Çimen, İsmail Yöntem, Gürsel Tanrıverdi, Rasime Vural, Hatice Sert, Sultan Yılmaz, Hüseyin Vural. Evet kıymetli Denizliler, Denizli Çivril üç artı bir hak sahibi belirleme kuramızda son hak sahibimizi belirliyoruz. Yusuf İzci, hayırlı uğurlu olsun efendim. Evet kıymetli Denizliler, Denizli Çivril kura çekilişimizi tamamladık. Kura çekilişlerimizin tüm Denizli hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Saatlerimiz on dördü gösterdiğinde Manisa Kula çekilişiyle karşınızda olacağız. Sağlıklı günler diliyorum.